Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayız. Bugünkü konumuz kedilerimiz için doğru mama kabı nasıl olmalı? Hangilerini tercih etmeliyiz? Hangilerini asla kullanmamalıyız? Bunları konuşuyor olacağız. Şimdi öncelikle görmüş olduğunuz plastik kabımız var. Bu plastik kapları tercih etmemeliyiz. Neden dolayı tercih etmemeliyiz? Çünkü bunları biz temizlesek dahi içerisinde çizikler oluşuyor ve bu çiziklerin arası temizlenmiyor. O sebepten dolayı bakteri üretiyorlar ve bu yüzden dolayı kedimizin sağlığını tehdit ediyor. Kedimiz de bir takım hastalıklara sebebiyet verebilir. Bunu ilk aldığım kaplardan bir tanesi. O zamanlar tabii ki araştırmamıştım bu konuyu. Böyle pembe pembe gördüm. Tabii hoşuma gitti. Güzel olabileceğini düşündüm. Aldım. Ancak dediğim gibi tercih etmemeliyiz. Daha sonrasında böyle bir kap kullanmaya başladım. Bu kapta şu şekilde güveç, şimdi kasemiz. Bunların daha büyükleri de var. Veya içerisindeki renkler değişiyor. İşte farklı boyalar kullanılabiliyor. Çok tatlı. Çok tercih eden arkadaşlarım da var. Görüyorum da aynı zamanda ama bunun içerisindeki boyalara da dikkat etmeliyiz. Ben bunu kullandığım zamanlarda da yine kedimde siyah noktalar olduğunu fark ettim çenesinin altında. Bunlar da biliyorsunuz ki çok ileri noktalara gidebiliyor sağlığı açısından. Yani çok ciddi hasarlar verebiliyor. O yüzden doğru mama kaplarımız şimdi şu şekilde olmalı. Porselen, seramik tercih edebilirsiniz. Ben bunu mutfağımdan şimdi göstermek için getirdim. Seramik daha çabuk kırılmayabilir. Hani daha sağlam olabilir. Fakat bazı seramik kaplar görüyorum şimdi. Böyle şekilleri estetik açısından çok güzel duruyor. Fakat eğimli gibi durabiliyor böyle. O kaplardan kedinizin mamaları düşebilir. Ve bu yüzden de yani kediniz mutsuz olabilir. O yüzden genişliğini de iyi ayarlamamız lazım kapların. Ve bu şekilde gözüktüğü gibi tercih etmelisiniz. Çünkü bunda en sevdiğim kaplardan biri, şu anda bunu kullanıyorum zaten. Paslanmaz çelik kedi mama kabı. Şimdi bu kapta şu şekilde olmuş oluyor. Şurada kaymaz tabanı var. Çünkü kediniz bu yemek yerken veya su içerken kaydığı zaman da yine mutsuz olacaktır. O yüzden Kaymaz tabanlı olmasına dikkat edelim. Paslanmaz çelik olmasına dikkat edelim. Sağlıkları için faydalı olacaktır. Onun dışında bu genişlikleri de çok önemli. Yani kediniz yavruyken evet daha küçük bir kap tercih edebilirsiniz. Fakat kediniz özellikle büyüdüğü zaman bıyıklarının değmemesi için, çünkü onlar için hassas, bıyıkları değmeyecek şekilde, kafaları rahat girebilecek şekilde bu 700 mililitrelik bir kap mesela ben tercih ediyorum. Bunu da oldukça rahat bir şekilde yiyip suyunu içebiliyor. Tabii aynı zamanda cam kaseleri de tercih edebilirsiniz. Özellikle ben bunu yazın kullanıyorum. Yani yazın onlar da bizim gibi üşenebiliyorlar. Hani su içmeleri tabii ki sağlıkları için çok önemli. O yüzden onların daha sık bulunduğu noktalara yine fazladan su kabı koyarak onların kolaylıkla su içmesini sağlayabiliriz. Bunun dışında kedilerin mama kaplarını koymanız gereken yerler böyle koridor gibi, ayaküstü, yani bizim çok gezindiğimiz noktalar olmamalı. Böyle daha evin sakin yerleri, daha onların sakin olabilecekleri noktaları koyarsanız hem hijyen açısından daha iyi olacaktır, hem de onlar daha rahat edeceklerdir. Temizlemeye dikkat edelim. Özellikle su kaplarındaki suyu günde 1-2 kere değiştirelim. Bunun dışında şimdi temizleme yaparken şunları yapabilirsiniz. Evdeki deterjanları kullanabilirsiniz. Ama ağır kimyasal içeren içeriklerde olmamalı. Yani bir çamaşır suyu deterjanı olmamalı. Deterjan dışında sabunlu suyla yıkayabilirsiniz. Yani ılık bir su ve sabunu kullanarak temizleyebilirsiniz. Ve haftada bir de eğer isterseniz böyle yine su yaparak bunun içerisine böyle bir 5 dakika kadar az bir sirke koyuyorsunuz içerisine de tabii. 5 dakika kadar bekletebilirsiniz mama kaplarımızı. Bu da hijyeni açısından önemli olacaktır ama temizlik yaptıktan sonra en çok dikkat etmemiz gereken nokta iyi bir şekilde durulamamız. Çünkü eğer kedilerin koku alma duyuları çok yüksek olduğu için iyi durulanmamış olursa oradan alabilecekleri bir koku yüzünden yemek yemeyebilirler veya da işte sularını içmeyebilirler. Tabii mama kaplarının içerisini temizlememiz önemli ancak etrafını da temizlememiz yine aynı şekilde önemli. Etrafına da çünkü işte kırıntılar düşebilir, tüyleri olabilir. Kediler çok temiz hayvanlar olduğu için inanın yani bu etrafın temizliği de onları mutlu edecektir aynı şekilde.
Ve benim gözlemlerim neticesinde aslında mamaya koyduğum yerde de şimdi şu şekilde genelde biz hani karşısına duvar alabiliyoruz. Mesela bir tarafta duvar oluyor işte kaymaması için böyle de yapabilirsiniz tabii ama ben şimdi daha ortaladım mama kabını. Etrafında dönebiliyor. Yani köpük oradan yemek yerken etrafında dönebiliyor. Çünkü bazen yaş mama da olsa kuru mama da olsa şimdi buradan yedikçe bu sağa sola doğru kalıyor. O sebepten dolayı da etrafında, yani bu kenarda kalanları çok fazla yemek istemediğini gözlemledim. Ama etrafında döndüğü zaman bu kenarda kalanı da mesela bu tarafa geçip daha rahat bir şekilde yiyebildiğini gördüm. O yüzden şu anda etrafında dolanabileceği, rahat bir şekilde yiyebileceği bir alan oluşturdum onun için. Evet, şu anda bu konu hakkında aktaracağım bilgiler bu yönde. Umarım sizler için faydalı olmuştur diye düşünüyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.